Emekçileri. Türkiye'de bir süredir toplumun bütün kesimlerinden geçinemiyoruz çığlıkları geliyor. Ve meslek örgütleri, sendikalar, toplumun diğer muhalif güçleri ya da temsilcileri geçinebilecek bir ücretin derdindeler. Gördüğümüz ekonomik kriz içerisinde sağlık emekçileri de hem ekonomik krizin hem de pandeminin yarattığı ağır bir çalışma koşulunun ve krizin etkisinde kaldı. Dolayısıyla bu süreçte ekonomik olarak, özlük hakları olarak çeşitli kayıplara uğradılar. Çok çalışmaya zorlandılar, mobbinglere, baskılara uğradılar ve artan bir sağlıkta şiddetle de karşı karşıya geldiler. Türk Tabipleri Birliği olarak geçen hafta bir beyaz yürüyüş ve beyaz forumla bu tür sorunlarımızı görünür kılmaya çalıştık. Taleplerimiz başından beri hekimler ve sağlık çalışanlarının ortak talebidir. Ekibimiz hiçbir şekilde barışını bozmaz, dağılmaz arkadaşlar. Kimin niyeti ne olursa olsun, biz iş yerlerinde çalışırken, bu ağır yükü kaldırırken, sağlık hizmetini sunarken bir aradayız ve birbirimize ne kadar ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Bizi görmeyen iktidarlara karşı da bir aradayız ve birlikte olmanın, örgütlü olmanın gücünü biliyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Sağlık Bakanlığı pandemiyi yönetirken nasıl bir algı yarattıysa bu ekonomik hakların karşılanmasında da bir algı operasyonundadır. Bizim taleplerimiz sadece ücrete yönelik değildi. Hekimlerin ve sağlık çalışanlarının özlük haklarının yanında sağlıklı, güvenli çalışma ortamlarını, Covid-19'un meslek hastalığı sayılmasını, bütün sağlık çalışanlarını kapsayan 3600-7200 arasındaki göstergeyle hem çalışırken hem de emekliliğinde insanla yaraşır bir ücret istedik. Aslında bu şu anda bütün Türkiye'de dillendirilen geçinebilecek ücret istiyoruz arkadaşlar. Bir lütuf istemiyoruz, fazladan bir şey istemiyoruz. Biz Daha barışçıl ortamlarda, daha güvenli ve mesleğimizi bağımsız olarak yapabileceğimiz bir ortam istiyoruz. Peki hekimleri memnun etmiş midir bu artış? Sanki kamuoyunda yansıtıldı ki pratisyen hekimlere 5 bin, uzman hekimlere 10 bin lira ücret artışı verilecek gibi. Bu da gerçeği yansıtmıyor. Şu anda bu karmaşık düzenlemede biliyorsunuz 17 dakika gibi kısa bir sürede çıkmıştır. Bir torbanın içine atılmıştır. Paydaşlarla konuşulmamıştır. Meslek birliklerinin ya da sağlık alanındaki sendikaların, örgütlerin hiçbir düşüncesi, fikri alınmamıştır. Talepleri göz ardı edilmiştir. Kendileri bir torbanın içerisine bir muamma attılar. Ne dediler? Sabit dönere ödenen para temel ücrete yansıtılsın. Doğru, biz temel ücretimizin iyileşmesini istiyoruz. Çünkü bu aktif çalışırken kazandığımız paralar emekliliğe yansımıyordu. Şu anda 3000 liranın altında emekli ücreti alan hekimler var. Peki bu değişiklik bunları gördü mü? SSK ya da Bağkur'dan emekli olan arkadaşlarımıza herhangi bir yansıması olmayacak. Üniversitede çalışanlarına YÖK'e bağlı oldukları için bir yansıması olmayacak. Yani nöbet ertesi de çalışan, yollarda kamyon altına giden arkadaşlarımız bu düzenlemeden hiçbir yarar sağlayamayacaklar. Akademisyenler alacak mı? Onlar da almayacak. Aile hekimleri alacak mı? Onlar da sözleşmeli olduğu için bu düzenlemelerden yararlanamayacaklar. Yani
Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet
Hükümet daha önce de emekli sandığı kanununda bir değişiklik yaparak meslek grubu arasında bir eşitsizlik yaratmıştı. Buna devam ediyorlar. Şu anda sadece emekli sandığı kanunundaki bir düzenleme ile emekli sandığına kamu hastanelerine bağlı çalışanlar ya da oradan emekli olanlar bu düzenlemeden yararlanacak. Ama düzenlemeden en fazla yarar sağlayan emekliler gibi görünüyor. Çünkü aktif çalışanların döner sermayeden aldığı sabit dönerini temel maaşına eklediği için 5.000 lira değil, zaten 4.000-5.000'e yakın temel sabit döner alıyorlardı. 1.000 liranın altında bir iyileştirme olacağı öngörülüyor. Bakın öngörülüyor diyorum. Bugün ikinci gün hala biz nerede ne değişiklik, kime nasıl yansıyacak bilmediğimiz bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Bizim hedefimiz hepimizi kapsayan, sağlıkta ekip olduğumuz anlayışını hiçbir zaman vazgeçmeden hepimizi kapsayan 600-7200 arasında göstergenin kademeli olarak yansıtılmasıydı. Bu talebin arkasındayız. Ama sadece ücret istemiyoruz arkadaşlar. Daha az hastalanmak istiyoruz, daha az ölmek istiyoruz, daha insanca çalışmak istiyoruz. Uzun vardiyaları, yorucu çalışma düzenlerini istemiyoruz. 5 dakikada bir hasta muayene etmek istemiyoruz. 5 dakikaya sağlık hakkı sığmaz, 5 dakikada sağlık olmaz dedik. Bunlara devam ediyoruz. Bunun arkasındayız. Hükümet inanalım ki bu tepkilerimizi görsün, bu düzenlemeyi bir an önce gözden geçirsin ve çalışma barışımızı bozmadan toplum karşısında da bize birbirimizle farklıymışız ya da ciddi bir şekilde bir düzenlemeden yararlanıyormuş algısını bir an önce düzeltmesini buradan tekrar seslendiriyoruz. Bizi duymalarını, görmelerini bekliyoruz. Yoksa bu daha başlangıç, mücadeleye devam demek istiyorum. Çok teşekkürler.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.